Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde ritim kalıplarını çalışacağız. Ee, bu ritim kalıpları birçoğu eserde zaten kullanıyoruz. Yapacağımız şey şu. Bu ritim kalıplarla birlikte e, nota sürelerini de e, zamanlarını da öğrenmiş olacağız. Ben hemen dersimize giriş yapıyorum. Öncelikle ritim kalıbımız Van hecesi gelecek. Van dörtlük nota e, geliyor. Şöyle ki hemen la kararı tutuyorsunuz. Önceki derslerde anlatmıştım zaten. E, alt tel, orta tel, alt teli mi'yi tutuyorsunuz. Orta tel la, üst telde la oluyor. Yani burada da şunu da hemen belirteyim. Karar sesimiz si'de. Mesajlarda soruyorlar. Özellikle ben bunu topluca cevap vermiş olayım. Birinci parmağımızda la'da tutuyoruz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bir tane dörtlük nota çalıyorum. Van hecesi. Bakın ne oldu? Van, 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 van şeklinde çalabilirsiniz. Bakın bir tane. Sonra bunun peşinde iki tane sekizlik çalıyorum. Tik tak şeklinde geliyor. Kartal. Bakın iki tane sekizliğe de kartal hecesi veriyoruz. Kartal. Bakın ne oldu? Kartal. İki sekizlik. Bunu üst alt da yapabilirsiniz. Kartal şeklinde çalabilirsiniz. Bakın üst alt alım, altım ya da üst üst vurabilirsiniz. Bunun peşinde ise dört tane on altılık çalıyorum. Gelibolu. bir iki üç dört şeklinde. Bakın dört tane on altılık, dört tane e, çeyrek nota çalıyorum. Bakın. Ne yaptım? Gelibolu. Her bir notaya bir hece geliyor. Gelibolu. Bakın tekrarlıyorum. Gelibolu. Şöyle. Bakın. Şu ritim. Gelibolu. Bunun peşinde Ankara gelecek. Bakın. Bir sekizlik iki on altı. Bakın. Tik tak tak şeklinde. Sekizlik iki on altılık. Şöyle uyguluyorum. Bakın ne oldu? Ankara. An uzun, kara kısa olduğu için bakın. Vur vur şekli şeklinde yapıyorum. Ankara. Ankara. Bakın ne yaptım? Ankara. Vur vur çek. Bunun peşinde ise Karaman. Tam tersi. iki on altı bir sekizlik çalıyorum. Ee, bakın sondaki uzun. Özellikle ritimde veriyorum ki kulağınız da gelişsin aynı zamanda. Bakın ne yaptım?
Karaman. Bakın. Karaman. Karaman. Bunu istediğiniz gibi, istediğiniz notada tutup yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben şimdi tek ses üzerinde öğretiyorum. Bakın ne yaptım? Karaman. Bunun peşinde ise Bursa noktalı sekizlik, yani bir buçuk sekizlik gibi düşünün. Ee, bakın birinciyi vurup bekliyorum. Bakın. Ne yaptım burada? Vur çek şeklinde yapıyorum ama birinci noktalı olduğu için Bursa. Bakın Bursa. Bursa. Bakın biri uzal-, uzatmış oldum. Noktası var. Bursa oldu. Bunun peşinde İzmir'i çalacağım. İzmir ise bunun tam tersi. Şöyle geliyor. Bakın İzmir ne yapıyorum? Sonu uzun. Bakın on altılık ve noktalı sekizlik. İzmir. Bakın İzmir. İzmir. Ne yaptık? Sonu uzun. İzmir. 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 Yani buradaki çaldığımız nota sonu uzamış oldu. Ve son hecemize geldik. Sakarya olacak. Baştaki nota ve sondaki nota on altılık oluyor. Ortadaki ise sekizlik oluyor. Yani çeyrek, çeyrek ve yarım olacak. Bakın. Sakarya. Bakın. Vur çek, boş inip çek yapıyorum. Vur çek, boş çek. Vur çek, çek oldu. Bakın tekrarlıyorum. Vur çek. Bakın boş indim, çek yapıyorum. Yani ortadaki iki zamana denk gelecek şekilde yapıyorum. Bakın. Vur çek, çek. Sakarya. Sakarya diyebilirsiniz. Buna senkop diyebilirsiniz. Başka bir isim de söyleyebilirsiniz. Buradaki amaç süre önemli bizim için. Bakın. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz bunu. Vur çek çek. Sakarya ya da senkop diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Buradaki e, amacımız ritim kalıplarını, yani işitsel hafızayı geliştirmek. Aynı zamanda ve e, bağlama üzerindeki de bunları uygulayarak pratiğinizi geliştirmek. Buradaki amacımız bu ritim kalıplarında. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlarım. Online ders için iletişim e, numaralarım ekranda olacak. Oradan iletişime geçmek isteyen arkadaşlar geçebilir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.